Meme kanserinin tanısını nasıl koyuyoruz? Şüpheli meme lezyonundan e, lezyonu öncelikle görüntüleme yöntemleriyle tespit ediyoruz. E, memede elle gelen kitle veya meme başında akıntı gibi şikayetlerle kliniğimize başvuran e, kişilerin öncelikle e, mamografi, ultrason ve gereken hastalarda da M R ile tetkiklerini e, yapıyoruz. Bu tetkiklerden sonra şüpheli gördüğümüz lezyonu biyopsi yapıyoruz. Yani memedeki şüpheli lezyondan parça alıyoruz ve patoloji tarafından bu parça inceleniyor. O parçanın incelenmesi sonucunda da meme kanseri tanısını artık varsa yüzde yüz yoksa da yüzde yüz şekilde e, ya dışlıyoruz ya da tanısını koyuyoruz. Tabii patoloji bize e, meme kanserinin varlığını söylemekle beraber çok önemli bilgiler de söylüyoruz, söylüyor. E, artık meme kanserini biz tek bir hastalık olarak kabul etmiyoruz. Çok farklı alt tipleri e, mevcut. Genel olarak dört tane alt tipe ayrılmış e, durumda ama bu alt tipler gün geçtikçe artmakta. Bunun nasıl bir önemi var? Alt tiplere göre farklı tedaviler e, yapıyoruz. E, hormona duyarlı olanlar, olmayanlar, e, her iki reseptörü dediğimiz pozitif olan e, grup veya üçlü pozitif olan grup diye dört tane temel olarak alt tipe meme kanserini ayırıyoruz ve bu alt tiplere göre de hastaları e, uygun şekilde e, tedavi ediyoruz. Eğer hastalık hormona duyarlı ise hormon tedavisini, hormona duyarsız ise kemoterapi ve e, hedefe yönelik ajanlar dediğimiz, her iki reseptörüne yönelik ajanlar dediğimiz ajanlarla hastanın tedavisine başlayıp devam ediyoruz.